Evet gençler, tekrar merhaba. Bir diğer önemli konumuz asit ve bazların tepkimeleriyle beraberiz sizlerle birlikte. Asit ve bazların tepkimelerinde iki önemli tanım üzerinde duracağız. Asit ve baz tepkimeye giriyorsa bunların hepsine birden biz asit baz tepkimesi adını veriyoruz ve doğal olarak da bir asit ve bir bazın kimliğini belirlemişseniz asit ve baz tepkimesine karar vermeniz kolay. Ama ve lakin eğer bu asit ve baz tuzun yanında bir su oluşturuyorsa bu tepkimeye asit baz tepkimesi yanında nötrleşme ya da nötralleşme tepkimesi de diyebiliyoruz. Doğal olarak da burada dikkat etmem gereken önemli noktalardan bir tanesi suyun varlığını sorgulamak oluyor. Hemen şöyle bir örnekle bak, baktım. Hidroklorik asit, sodyum hidroksit. Evet, sen bir asitsin, sulu çözeltisine hidrojen iyonu veriyorsun. Sen bir bazsın, sulu çözeltisine hidroksit iyonu veriyorsun. Doğal olarak da ikisi birleştiğinde meydana gelen bir suyum var. E bir yer değiştirme tepkimesi gerçekleşti. Otomatikman da sodyum ne yaptı? Klorla bir araya geldi. Asit ve bazım benim için tepkime sonunda bir tuz ve su oluşturdu. Ben bu tepkimeye asit baz tepkimesi derim. Ama su oluştuğu için bu tepkimeye nötrleşme ya da nötralleşme tepkimesi de diyebilmem mümkün. Eğer benden nötralleşme tepkimesinin net bir iyon denklemi isteniyorsa, yani tek bir denklem yazmam gerekiyorsa bu net iyon denklemini nötralleşmeye dikkat edersem kimin üstünden yazmam gerekir? Suyun üstünden yazmam gerekir. E, otomatikman ben suyun üstünden yazacağım bu tepkimede asitten gelen hidrojen iyonu ile bazdan gelen hidroksit iyonunun suyu oluşturduğu bu tepkimeye nötralleşmenin net iyon denklemi adını verebilirim çok rahat bir şekilde. Eğer asit ve baz tepkimesinde su oluşmuyorsa bu tepkimeye nötralleşme tepkimesi demeyeceğim. Amonyağım gaz halinde, hidrokloriğim gaz halinde, katı amonyum klorür meydana getirdiler. Doğal olarak da gözümün aradığı bir su yok. O zaman ben bu tepkimeye sadece ve sadece asit baz tepkimesi dersem doğru olur. Ancak burada şimdi çok önemli bir ayrıntı karşıma geliyor. Su oluşmayan asit baz tepkimeleri eğer sulu çözelti ortamında gerçekleşiyorsa bu nötralleşme tepkimesi grubunda kabul ediliyor. Yani amonyağım gaz değil, suda. Hidroklorik asidim gaz değil, suda çözülmüş haldeyse otomatikman oluşan amonyum klorürüm de nerede oluşacak? Suda oluşacak ve doğal olarak da bu tepkimeye canınız ister asit baz tepkimesi diyebilirsiniz. Canınız ister nötralleşme ya da nötrleşme tepkimesi diyebilirsiniz. Her ikisi de kabul görüyor. Doğal olarak da soru gruplarının içerisinde dikkat etmem gereken Ayrıntılı noktalardan bir diğerini sunuyor bana. Ortamda suyun varlığı nötralleşme tepkimesi kabul edilmesi için de geçerli. Yine çok dipnot olarak söylememiz gerekirse nötralleşme tepkimeleri ısıyı veren, yani egzotermik tepkime türlerinden biri olarak karşıma geliyor. Buradaki en önemli işlerimden biri bir asit baz tepkimesini tamamlayabilmek. Ancak biz yine dönüp dolaşıp aynı noktaya gelmek zorundayız. Eğer ben bir asit baz tepkimesini yazmam benden bekleniyorsa benim bir konuya çok hakim olabilmem gerekiyor. Bir takım anyon ve katyonların, ki özellikle bu bir takım anyon ve katyonların içerisinde kök olan yapıların varlığını bilmem gerekiyor ki ben kendime güvenli bir şekilde asit ve bazdan tuzu elde etmeyi başarayım. dokuzuncu sınıflarınızın ders kitaplarında üçüncü ünitede bulabileceğiniz bu tablo bizim işimize son derece yararlı bir tablo. Doğal olarak da burayı tekrar etmeyi unutmayın. Şimdi geldim. Bu asit baz tepkimelerini tamamlamam isteniyor. Sen asitsin. Neden? Sulu çözeltisine hidrojen iyonu veriyorsun. Sen de bazsın. Sulu çözeltisine hidroksit iyonu veriyorsun. Meydana gelen su. Ne dedik? Klasik bir yer değiştirme. O zaman potasyum da kimle baş başa geliyor? Klorla baş başa geliyor. Artı bir, eksi bir, sıfır olduğuna göre herhangi bir katsayıya ihtiyacım yok. Geldim buraya. İşte hidrojenim, işte hidroksitim. Kimi meydana getirdi? Suyu. Kalanlar birbirini buldu. Bir yer değiştirme gerçekleşti. Sodyum nitratım. Geldim buraya. İşte sulu çözeltimdeki hidrojenim, işte hidroksitim. Kimi yarattım? Suyu yarattım. Ancak burada şu şekildeki bir yazım beni çok zor durumda bırakacaktır. Çünkü klorun eksi birini, kalsiyumun artı ikisini bilmek zorundayım. Doğal olarak da kalsiyumun artı ikisini, klorun eksi birini biliyorsam bu formülü şu şekle dönüştürmek zorundayım. Tabii ki şunları sadece düşünce anlamında istiyoruz. Orada o artı ya da eksi yükleri görmek istemiyoruz. İşte hidrojenim, işte hidroksitim, işte meydana gelen suyum. Sodyum kimi bulacak? Sülfatı bulacak. Yine döndüm aynı noktaya. Bu şekildeki bir yazım yanlış bir yazım olacak. Köklerdeki yegane kuralım neydi? Parantez içerisine almak. Buraya koyduğum eksi iki, buraya koyduğum artı bir. ikiyi ne yapmamı sağlayacak? Buraya götürmemi sağlayacak. Bunları yok edersem N A iki S O dört görmem gereken değer. İşte hidrojenim, işte hidroksitim, yarattığım bir suyum var. Kalsiyumum yanına kimi alacak? Sülfatı alacak. Yazdıktan sonra durdum. Artı ikisi kök olarak eksi ikisi sıfıra eşitse herhangi bir çaprazlama üzerinde durmayacağım. Tabii bu noktada Unutmamam gereken en önemli işlerden bir tanesi tepkimenin denk olma sorumluluğunu da mutlaka ve mutlaka götürmek zorundayım ki de, tepkimeyi denk kılabilmek adına üçüncü tepkimemde hidrojen klorürün başına koyacağım ikiye, ikinci tepkimemde sodyumun başına koyacağım ikiye ki sodyumun başına koyduğum iki ile suyun başına koyacağım ikiye ihtiyacım var. Doğal olarak da buna çok dikkat etmem gerekir. Yine aynı şekilde hiçbir denklem denkleşmemişse doğru kabul edilmeyecek demektir. Şimdi aynı mantıkla kolları sıvadım. Sulu çözeltisine hidrojen iyonu veriyor ama sulu çözeltisine hidrojen iyonu vermiyor. O zaman bu hidrojen iyonu sulu çözeltide kimin üstüne gidecek? N H üçün. O zaman ne hale gelecek? N H dört. Yanına kim gelecek? Klor. Artı bir yüklü bir kök, eksi bir yüklü. O zaman doğru bir iş yaptım demektir. Yine hidrojen nereye gidecek? Buraya gidecek. Elimde ne elde etmiş olacağım? N H dört elde etmiş olacağım. Yanındaki kök sülfat kökü. İki kök. Hemen şöyle kurdum parantezimi. Bunun artı birini biliyor. Bunun da eksi ikisini biliyor olmam lazım. O zaman bu iki nerede duracak? Burada duracak. Bunları ne yaptım? Göndermiş oldum. İşte bu bizim için önemli noktalardan bir diğerini sunuyor. Bu tepkimeleri yazabilmemde asit ve baz mantığını kurmam kolay ama zannediyorum en büyük problemimiz bir katsayıyı koyup koymamak olacak. Dikkatli olmam gereken noktalardan biri. Hemen şöyle birkaç tane soruya bakarsak. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisinin sulu çözeltileri arasında nötralleşme tepkimesi gerçekleşmez? Şimdi birinci kopyam şu. Sulu çözelti diyor. E, sulu çözelti dediğine göre ortamda su var zaten. E, otomatikman amonyağı ne yapıyorum? Sulu çözelti oluşturur. Nötralleşme bölümünü alabilmem gerekiyor. Şimdi hidroklorik asit, amonyak sulu çözelti olduğuna göre hidrojen var. Hidroksit işin içerisinde var ve doğal olarak da bunu bir nötralleşme tepkimesi olarak kabul edebilirim. Sodyum hidroksit, sülfürik asit zaten bir nötralleşme tepkimesi. Hidrojen, hidroksit zaten bir nötralleşme tepkimesi. Geldiğim sulu çözelti dediği için hidroksitim cepte ama D şıkkına baktığım zaman bir hidroksit daha var. O zaman otomatikman burada düşünmem gereken mantık baz bazla bir nötralleşme tepkimesi gerçekleştirmeyecek demek oluyor. Bu da önemli soru gruplarından bir tanesi, dikkat etmem gereken. Bir diğer soru da şunu soruyor bana. X maddesinin sulu çözeltisine hidrojen klorürün sulu çözeltisi ekleniyor. Bir X maddesi var. Hidrojen klorür ilave edildiğinde net iyon denklemim çıkmış ve bu net iyon denklemim kime ait? Nötrleşmeye ait.
Doğal olarak da X aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor bana. Sulu çözelti olduğuna göre X'te kimi görmek istiyorum? X'te bir baz görmek istiyorum. Ancak soru grubunun şıklarına baktığım zaman A'da gördüğüm kişi bir baz değil, A'da gördüğüm kişi bir asit ve doğal olarak da bir asit asitle nötralleşme tepkimesine giremez. Şu O H'a kafanızı karıştırmanızı istiyor. Doğal olarak bunu görmediğiniz takdirde herhangi bir sıkıntım yok. Biraz önceki anlattığım ayrıntıdan bir soru tercih ettim. Tepkimelerden hangileri nötrleşme tepkimesidir diye soruyor. Ne dedik nötrleşme tepkimesi için? Sulu çözeltisine verdiği hidrojen iyonu, sulu çözeltisine verdiği hidroksit iyonu. Suyu meydana getirmişler. O zaman bu bir nötrleşme tepkimesi. Cepte. İkiye geldim. Asidimden gelen bir hidrojenim var ama bazım amonyak ve nereye gözümü dikiyorum? Bazım gaz. Yani sulu bir çözelti ya da sulu bir ortamda değil. O zaman ben burada su elde edemeyeceğime göre bunu nötralleşme tepkimesi olarak saymıyorum. Ne olsa sayardım. Eğer buraya suda yazmış olsaydı o zaman kabul görürdü tabii ki bu anlamda. Şimdi karbondioksit ve potasyum hidroksite geldim. Karbondioksite baktım. Hemen ametal oksit yani asit kimliğimi ortaya koydum. Potasyum hidroksit baz sulu bir ortamda gerçekleşiyor. O zaman burada suyu cebe yerleştirebilirim. Buna da ne diyebilirim? Bir nötralleşme tepkimesi. Doğal olarak da burada tercih etmem gereken sonuç bir ve üçüncü seçeneğim olur.